Hepinize merhaba arkadaşlarım. Yine enerjiyiz değil mi? Full enerjik. Hiç sormayın. <laughs> Yani enerjik değilim ama yapılacak işlerim var. O yüzden enerjimi toplamam gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum mesela? Kalkıyorum, makyaj yapıyorum. Ne bileyim işte kendime bakmaya çalışıyorum. Kendimi iyi hissedeyim ki verimli <laughs> olabileyim diye. Neyse buraları geç. Bugün ne yapacağım? Bugün şöyle mutfak dolaplarını böyle üstten bir temizleyeceğim ve yapılması gereken ütülerim var. Onları yapacağım. Sonra onları yerleştireceğim falan filan derken dedim siz de birlikte yapalım. Benim için daha böyle şey güzel oluyor. Tabii böyle haldır uldur <laughs> silemiyorum kamera karşısında ama öyle yapacağım. Ufaktan başlayalım. İlk önce ütüyle başlayacağım. Sonra mutfağa gelirim. Çünkü ütü daha acil şu an benim için. Neyse dediğim gibi başlayacağım. Ama en başta bir saçımı toplayayım. Sonra bak tokamı da aldım geldim. Laf oluyor. Şöyle bir kendime bir tip yapayım da. Zaten o birazdan düşecek. Toka saçımı tutmuyor. Ee, ve topladığım zaman benim başım ağrıyor birazcık. Neyse biraz indiririm. Evet, hazırız. Başlayalım.
Of arkadaşlar, salona geldim. <clears throat> Birazcık mutfaktan çıkmak istedim çünkü o cifin kokusundan midem artık böyle şey oldu. Burnum şu anda cif kokusu yani. Hani başka bir koku alamıyorum. O yüzden gideceğim, o size videomda gösterdiğim mentol taşım vardı ya, onu koklayacağım. Hatta kendime bir kahve yapayım, geleyim burada. Hem içeyim hem koklayayım. Harika fikir. Telefonum da var ya, düşe düşe bir hal oldu. Biliyorsunuz videoları telefondan çekiyorum ya. Tripoda koyuyor. Aa, sinek sinek ne arıyor burada? Sineklerden nefret ediyorum. Benim onu hemen öldürmem lazım. Neyse bir kahvemi içeyim. Ne diyordum? Telefon da düşe düşe bir hal oldu. Dur kız şöyle oturayım. Heh, yani e, bir de tripoda takmak için şey kabını da çıkarıp takıyorum. O yüzden bayağı bir düştü. Telefon şey olsa, kırılsa falan artık video gelmez <laughs> büyük ihtimal. Yani eğer e, benden uzun bir süre video gelmiyorsa arkadaşlar bilin ki telefon kırılmıştır. Kahvemi yaptım bu arada.
Ben muhabbet ederken o şey olsun, birazcık soğusun. Zaten karşınızda içemem. Nerede ben getirdiklerim? Evet, şu mentolümü getirdim. <clears throat> Daha önce de size bahsetmiştim zaten, harika bir şey. Hatta yolda koklaya koklaya geldim. Bakın şu anda ne cif kokusu ne domestos kokusu, <laughs> hiçbir şey kokusu kalmadı yani. Kendimi tinerci gibi hissediyorum. Elime de şey vazelin süreceğim. Ellerim de aynı toynak gibi oldu, şu vazelin var ya. Bu şey ya, hmm, temizlik yaparken falan bayağı kötü oluyor. Ne bileyim, eldiven taktığım zaman da temizlik yaptığımı hissedemiyorum. Bazen aslında takıyorum çünkü çok ağır kokuyor. Yani ellerim falan böyle kokusu da kolay kolay geçmiyor. Bazen takıyorum ama bazen de böyle işte temizlik yaptığımı hissedemiyorum. Zaten bugün yaptığım şey hani üstten böyle sadece, çünkü çok şey olmuştu. Parmak izi. Yukarıları hiç ellemedim. Yukarıları hiç açmıyorum. Orada pek bir şey kullandığım bir şey yok günlük. Oraları pek ellemedim. Sadece tuttuğum yerleri gene hani içime sinmediği için sildim. Daha büyük bir mutfak temizliği bir ara yapacağım. Ama işlere yetişemiyorum. Gerçekten yani hep böyle işlerim yarım yarım kalıyor arkadaşlar. Mesela bir odaya giriyorum Marin uyanıkken yapmaya. Arkamdan geldiği için her yere ve ben yaparken o döküyor, ben yaparken o döküyor ve yarım kalıyor. Ben artık şey yapıyorum, oranın kapısını kapatıp çıkıyorum. Ütülerim zaten hep bu yüzden birikiyor. Mesela siz size e, gösterdiğim ütü bir kısmı daha bizim kendi çamaşırlarımız, kıyafetlerimiz falan var. Onları ütüledim. Çarşaflar vardı, bakın onları daha ellemedim. Çünkü yapılacak diğer işlerim vardı. Zaten çarşaf ütülemekten, daha doğrusu ütü yapmaktan <laughs> genel olarak nefret ediyorum. E, elimden geldiğince hani böyle hmm, göz ardı ediyorum onu. Hep başka başka şeyler yapıyorum. Onları yapmayayım diye. Sevmiyorum yani. Vazelin de kokusu aynı benzin gibi. Bir ara şey, kirpiklerim uzasın diye kirpiklerime vazelin sürüyordum. Neyse, ben şey soracaktım. Ha, siz günlük hangi işleri yapıyorsunuz? Tabii ki ben günlük ütü yapmıyorum. Yani her gün de. E, günlük yaptığınız işler ne? Özellikle çocuklu annelere soruyorum. Yetiştirebiliyor musunuz? Bana birisi sormuştu. Aslında soru cevap videosunda cevaplayacaktım ama çok soru gelmediği için e, soru cevap da yapamıyorum. Neyse, e, siz nasıl yetiştiriyorsunuz? Yetiştirebiliyor musunuz? Ben kendim için söyleyeyim. E, yüzde yüz değil. Yani bir şey yaptığım zaman kesinlikle bir şey yarım kalıyor. Ya mesela evi her gün süpürüyorum ama e, nasıl diyeyim? Aslında kirlidir. Çünkü böyle hızlı hızlı yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Tam anlamıyla değil. Böyle birazcık üstten her şey. Her şey üstten yapılıyor yani. Sadece işte ne bileyim, babası evde olduğu zamanlarda onu tutarsa Anca o zaman biraz daha derinlemesine yapabiliyorum. E, Marin uyurken genelde yapıyorum ama uyanıkken de yapıyorum yani, ne bileyim süpürge falan, işte toz alma, o bu. Çünkü onu beklersem hiç ses çıkarmamam için hiçbir şey yapmamam gerekiyor. Marin ilk uyuduğu zaman böyle bir iki saat, yani ilk bir saat daha doğrusu şey, hani ne kadar ses yaparsanız yapın pek duymuyor ya da kalkmıyor. Ama ondan sonra başka bir uykuya geçiyor. Ee, bir R E M uykusu var, bir de bir uyku tarzı daha var, işte onu şu an hatırlamıyorum. O uykuya geçtiği için böyle en ufak seslere bile uyanabiliyor. O yüzden şey, sessiz olmaya çalışıyorum. E tabi bu da benim hareketlerimi kısıtlıyor. Bazen gerçekten hani <laughs> parmak ucumda yürüyorum ve şey, nasıl diyeyim size, mesela bir su bardağını koyacağım ya, böyle şey köşelemesine koyuyorum. Şöyle şöyle öyle oturtarak koyuyorum yani. Oraya değince ses çıkmasın diye. Aha, ses yaptım şimdi. Zaten o uyanmak üzere. Yani, e, saat kaç şu anda? iki. Uyanmak üzere zaten. Sabah erken kalktı. Öğle uykusuna yattı. Şimdi o kalktığı zaman bahçeye falan indiririm. Bahçeye iner. Ondan sonra işte yemek falan yapacağım. Bugün de böyle sabahtan işlerimi halletmiş oldum. Evet, videoyu birazcık kahvemi içmek için durdurdum ama, e, bir an önce bitireyim çünkü şarjım da bitiyor. Ne diyecektim? Bir şey daha söyleyecektim ama onu unuttum. Biraz fazla konuşmuşum. Ya aslında ben çok konuşurum. Yani bayağı sizinle konuşurum. Hatta bazen şey canlı yayın falan açayım mı diye düşünüyorum. Hani birlikte sohbet ederiz. Oradan sorularınızı cevaplarım diye. Ama kim katılacak ki benim canlı yayınıma? <laughs> Dünyanın en büyümeyen kanalı sonuçta. Neyse arkadaşlar, şey diyecektim bir de. Böyle her çeşit videoyu çekmeye çalışıyorum. Ne bileyim, bu aralar mesela alışveriş videoları, alışverişe gittiğim için. Normal zamanda da ben bunları yapıyordum belki ama size göstermiyordum. Hani izlenmez fazla. Zaten fazla izlenmem de yok da. İşte, e, artık her şeyin içine sizi dahil etmeye çalışıyorum. Siz de bana fikir verirseniz hani şu tarz videolar çek diye daha iyi olur. Hem siz de izlemiş olursunuz. E, hem benim için de iyi olur. Fikir açısından güzel olur. Ee, daha fazla konuşmayayım bence. Siz beni anladınız. Sayın seyircilerim, <laughs> sayın takipçilerim, arkadaşlarım. <laughs> Siz beni anladınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı. Birazcık sabahtan yorulduk ama en azından işlerimizi hafifletmiş olduk. Ee, günü ka-, geri kalanında tabii ki de işlerimiz bitmiyor. Full enerji devam ediyoruz. Aynı atom karınca gibi. Eyvah, Marin uyandı. Evet, kapatıyorum artık. Kapatmak zorundayım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim sesinizi açın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.